Talha Bey, iki kilo pet.
Bize atığını teslim eden vatandaşlarımızın beş kilosunda bir, bir de onlara çekiliş kartı veriyoruz.
İlkadım Belediyesi'nin hayata geçirdiği Getir Atığını Al Harçlığını projesi çekiliş ile elli vatandaşa beş yüz lira dağıtacak.
Bilet vereceğiz. Bu biletler aylık çekiliş, çekiliş olacak.
Belediye tarafından hayata geçen ve Türkiye'de ilk olma özelliğini taşıyan Getir Atığını Al Harçlığını projesiyle atıklar geri dönüşüme kazandırılıyor.
Bir kilo takoz.
E, kitap getirdim ben. dokuz kilo. dokuz kilo tuttu.
Gün geçtikçe ilçe halkının sahiplendiği proje kapsamında vatandaşlar biriktirdiği geri dönüşebilen atıkları toplama otobüsü aracılığıyla nakite çeviriyor.
Geri dönüşümü toplumun en ücra kanallarına kadar duyurmak istiyoruz. Bu ikinci otobüs. İkinci otobüs. Şimdi yine firma yetkiliyle görüştük. Sabit noktalarda da böyle alım merkezleri oluşturmayı hedefliyoruz. Yani şehrimizin belli noktalarında görevli arkadaşlarımız vasıtasıyla bu sistemi hareketli olduğu gibi sabitte de yapmayı düşünüyoruz.
Evlerinde biriktirdikleri atıkları otobüse getiren vatandaşlar uygulamadan oldukça memnun.
Memnunuz bu projeden. İyi, teşekkür ederiz başkanımıza.
ATOM'a biriktirdiği geri dönüşebilen atıkları getiren vatandaşlara Başkan Demirtaş çekiliş bileti dağıttı.
Başkanım. Şimdi, şimdi tabii şansını artırmış olacak.
Başkanım beş tane, altı tane de kupon vereceğiz.
Aynı şeyin içerisinde milli piyango olduğu için bunu çekilişi de şey huzurunda yapacağız. Noter huzurunda. Dedikoduya, şaibeye fırsat bırakmayacağız.
Siz ne kadar bir atık verdiniz, ne kadar bir para aldınız?
Ben seksen üç lira aldım. on beş bir at.
on beş kilo civarında bir atı var, evet.
Yapılacak çekilişin ardından her ay elli şanslı kişiye beş yüz elli lira ile sürpriz hediyeler verilecek.
Çekiliş sonucunda elli tane kazanan kişiye beş yüz liralık e, alışveriş çeki vereceğiz. Tabii daha sonra ilave gelecek şeyimiz var. Onu söyleme diyor arkadaşlar da. İşi biraz daha büyüteceğiz. İlgi fazla olursa hediyemiz de fazla olacak. Buradaki tabii bizim hedefimiz şu, esas muradımız vatandaşların e, geri kazanımı teşvik etmeye arzu ediyoruz.